Birini vurdum. Kenan Koper'i ben vurdum.
Gereği düşünüldü. Şüpheliye isnat edilen suçun niteliği ve mevcut delil durumu göz önüne alınarak C M K yüz dokuzuncu madde gereğince adli kontrol altına alınmasına, her pazartesi ilgili polis merkezine giderek imza atmasına, soruşturma dosyasının başsavcılığa iadesine karar verildi.
Geçmiş olsun.
Abi hemen çıkalım. Mira bulundu mu acaba?
Dur daha birkaç imza atacaksın.
Bir telefonunu açsana, belki aramışlardır.
Şimdi önce işlerimizi halledelim. Oradan da doğru hastaneye. Kenan'ın yanına.
Eve mi?
Hangi eve? Evim yok benim. Gidecek bir yerim yok.
Benimle gelirsin. Nevin, sen hala benim karımsın. Ben dersimi aldım.
Evet evet. Silahla yaralama. Mağdurun adı Kenan Koper.
Hastanede şu anda.
Hı hı. Evet evet. Tamam. Ne zaman olmuş? Kim? Hı hı. Kardeşi mi? Anladım. Evet evet. Hı hı, tamamdır. Dosya numarasını rica edeyim.
Sağ ol arkadaşım, teşekkürler. Eyvallah, çok sağ ol. Hayırlı nöbetler. Tozludere Polis Karakolu'nda ilk işlemler gerçekleşmiş.
Evet, söyledim zaten. Olay orada gerçekleşti çünkü.
Sonra olay savcılığa intikal etmiş. Yaman Koper suçunu itiraf etmiş.
Evet, beni korumak için suçu üstüne aldı. Ama size de anlattım. Kazaydı. Ben tetiğe nasıl bastım hatırlamıyorum bile. Öyle bir anda ateş aldı.
Ne sebeple vurduğunuzu söylemiyorsunuz ama.
Anlık bir şeydi.
Anladım. Niye elinize aldınız silahı? Niye gittiniz oraya? Kenan Koper kardeşinin vurduğunu söylemiş. Şimdi siz bambaşka bir şey söylüyorsunuz.
Merhaba, hırsızlıkla kim ilgileniyor acaba? Telefonum çalındı da.
Şurada bekleyin.
Bu kimdi ya? Ünlü biri değil mi?
Peki neden buraya geldiniz?
Hiç bilmiyorum ya. Hadi şu işi halledelim.
Ben nereye gideceğimi bilemedim. O yüzden önüme gelen ilk karakola girdim. Yaman'ın da benim yerime suçu üstlendiğini bilmiyordum ben. Dava kapandı sanmıştım. Bana öyle söylediler.
O zaman ifadenizi alalım. Sizi savcılığa intikal ettirelim. İfadeniz dosyaya işlensin, savcılık karar versin.